Merhabalar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere yeni aldığım tabancayı göstereceğim. V Glock yirmi altı C Poligun Store'dan aldım. Açıklamaya linkini bırakacağım. Şöyle bir görüntüsü var. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüsü var gerçekten. Birebir Glock. Şurada bir aparat var normalde. Yedek şarjör taktığım için şu anda burası boş. Aparatını size göstereyim. Bakın şu aparatı çıkarıp diğer şarjörü takabiliyorsunuz. İsterseniz bunu yapıştırabilirsiniz de. Delta Says Şevki kardeşim de bununla ilgili video çekmiş. Bu da benden olsun. Şöyle. Ee, akıllı bir yapısı var. Yani şurada B B algılamadığı zaman kapak direkt açık kalıyor. Dolu şarjörü taktığınızda kapatabiliyorsunuz. Şu anda bu şekilde tüpü dolu. Green gazla çalışıyor bu arada. Green gazla doldurabiliyorsunuz. Şu alt kısımdan. Ee, şu anda ben üç şarjör boşaltacağım. Üçünü de sizlere göstereceğim. Yorumlara fikirlerinizi mutlaka belirtin. Abone değilseniz abone olup bildirimleri mutlaka açın. Ben bu videoda biraz daha farklı kendi açımdan göstereceğim sizlere. Şimdi bende biliyorsunuz farklı bir tabanca da vardı. Başka videolardan görebilirsiniz. O çok alt segment ve biraz daha ucuz bir tabancaydı. Bu hem kaliteli hem görsel olarak çok iyi, hem tutuş hem de bakın şu blowback özelliği. Akıllı bir tabanca. Yani şurada B B algılamadığı zaman direkt kapak açık kalıyor şu şekilde. Şimdi size atışlarını falan göstereceğim. Seri atış modu da var bu arada. Şu anda şarjörüm dolu. Şöyle şarjörü de göstereyim. yirmi dört tane B B alıyor arkadaşlar. Kolay bir şekilde doluyor. Evet, şimdi şarjörü takıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Gözümüzü takalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi bitti. Hemen çıkardım. Yedek şarjörümü taktım. Atışa hazır. Evet. Son şarjörü de seride atacağım arkadaşlar. Evet, bu da bitti gördüğünüz gibi. Hemen çıkartıyoruz. Şimdi son şarjörümü seride atacağım. Seri moda şekilde alıyoruz. Şu anda seride. Bitirdim. Ee, bunu bu videoyu izleyenlere özel yüzde on indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. O indirim koduyla Poligun Store'dan alabilirsiniz. Ee, izleyicilerimize özel yüzde onluk bir indirim tanımladılar sağ olsunlar. Buradan da teşekkürlerimi iletiyorum. Bu videonun sponsoru Poligun Store. Buradan kendilerine selamlar. Bütün Airsoft ekipmanlarımızı onlardan alıyoruz. Bize B B konusunda da aynı şekilde yardımcı oluyorlar. Poligun Store'un linkini de açıklamaya koyuyorum. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Birazdan Airsoft'ta bunu kullanacağım.